Abi bana bir kuruş versene lan. Kaç. Kaç lan. Bir liram var, bir liram var. İsmini bu mavi peluş canavarın ismi Huggy Wuggy Huggy Wuggy olduğu düşünülüyor. Buradan Buradan gidiyorduk. Ne oluyor? Poppy Playtime ilk kez on iki Ekim iki bin yirmi birde çıktı. Ve oyunun amacı ise küçük Cuguli'yi kurtarmak. Ve kasa, kasamı açtın demek. Ve Huggy Wuggy şarkısı. Sanki G T A'dan G T A'da görev veriyorlar. Yani bir şey yap, bir şey oluyor. Ne oluyorsa artık. Görev veriyorlar, tamam mı? Oradaki görevi yerine getirmeye çalışıyorsun ya, o gibi düşün. Bir tane görev veriyorlar size aynı G T A'daki bir fabrikaya girmiş gibi. Sanki fabrikaya selamun aleyküm diyesine giriyorsunuz demeden bile. Ve reklamı bile var.
Arkadaşlar, Chapter birdeki puzzle'lar ko- elektrik puzzle'ları kolay. Chapter ikide de direkt buradan alıyorsun değil mi? Tam şunu alacakken bir engel çıkıyor. Yani direkt aa bunu yaptım dediğinizde yanılıyorsunuz. Oğlum zaten buradan kol veriyorsunuz. Bir tane kol veriyor zaten. Arkadaşlar, maviyle çok kolay bir şekilde alabiliyoruz. Kırmızı o- kolu ise sanki altın saklıyor. Sanki altın saklıyorlar.